Dostlar merhaba. Dünya turumuzda Uzak Doğu'ya gidiyoruz. Malezya, Singapur ve Endonezya notlarıma dair paylaşımlarım olacak. Birkaç video seri halinde bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Malezya'ya 2005 yılının Ocak-Temmuz ayları arasında bir 7 aylık süre için gitmiştim. Singapur'a 2005'in Mart'ında gitmiştim. Endonezya'ya 3 kez gittim. 2005 yılının Mayıs ayında, 2007'de 3 aylık bir süre için ve 2014 Mayıs ayında da Bali ziyaretim oldu. Bu ziyaretlere dair gülümseten anları, ilginç anekdotları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birlikte bir tur atalım. Malezya. Malezya deyince benim aklıma tebessüm eden insanlar ülkesi geliyor. O bölge genelde öyle. 10 saatlik bir uçuş yaklaşık. İstanbul'dan Kuala Lumpur'a uçtuk. Havaalanında vizeyi veriyorlar. Gülümseyen bir memur pasaportuma 3 aylık Malezya vizesini basmış oldu. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Ya Amerika'ya ya Malezya'ya gidecektim plana göre. 6-7 aylık bir iznim var. Amerika'daki vize işlemleri uzayınca Malezya'da doktora yapmakta olan arkadaşım da ya hocam boş ver Amerika'yı dedi. Bura vize de istemiyor gel dedi. Burası güzel bir yer dedi. Ben de atladım gittim Malezya'ya. Böyle çılgın bir kararla. O arkadaş kalma yerini ayarladı. International Islamic University var. Büyük bir üniversite. 1983'te kurulmuş. Yaklaşık 30 bin öğrencisi var. Arkadaş orada doktora yapıyordu. Bu üniversite İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından kurulmuş. Türkiye'de dahil. 8 üye ülke tarafından kurulmuş. Dolayısıyla Türkiye'den Malezya'ya giden akademisyenler genelde International Islamic University'de çalışmalar yaparlar. Arkadaş oradan kalma yerini ayarladı. Tabii orada kalabilmek için de üniversitenin Language Center'ına kayıt yaptırdık. İngilizce kurslara orada devam edeceğim. Fakat hazırlık kursunu beğenmedim. Çok kaliteli gelmedi bana. Zannediyorum iklimden kaynaklı bir tembellik olabiliyor. Hatta hiç unutmam bir Malay hoca vardı, gelirdi dersin başında bir besmele çekerdi. Fakat sonra dersi öylesine bırakırdı giderdi. Yani ders mers bir şey yok. Arkadaşa dedim ya ben memnun kalmadım dedim kurstan. Dedi ki dışarıdan kaliteli bir kurs ayarlayalım ama burada kalmaya devam edin dedi. Çünkü kampüsün imkanları çok iyi. Tamam dedim. ELS Language Center'a Amerikan dil kursu kayıt yaptırdım. Kuala Lumpur'un merkezinde kursa gidiyorum. Üniversitenin kampüsünde de kalmaya devam ediyorum. Öyle günler akıp geçiyor. Dedim ya sosyal imkanlar çok fazla. Çok büyük bir cami var arkadaşlar. Cuma namazı kılmaya gittik. Arkadaş bana dedi ki hocam burada ayakkabılar genelde çalınıyor. Ayakkabıyı koyarken birini bir yere, birini bir yere koyun. İkisini bir araya koymayın. İlginç. İlk defa duyuyorum böyle bir şey. Tamam dedim. Namaz bitti. Çıktık. Sürpriz. Bizim ayakkabılar yok. İkisi de yok yani. Sakladığımız halde, ayrı ayrı yerlere koyduğumuz halde.
O ara bir başka arkadaş geldi, dedi ki ayakkabılar mı gitti? Evet dedik. Ya aslında ayakkabıları da böyle şifrelemiştik ama dedi ki o eski taktik. Artık girişte bakıyorlar, bunlar ekip olarak çalışıyorlar. Ayakkabıları nereye koyduğunuza bakıyorlar ve götürüyorlar. Neyse, Malezya'dan bir ayakkabı almak varmış nasipte. Ayakkabı aldık. Birkaç ay sonra o ayakkabı da gitti. Artık ben de ondan sonra özellikle kampüste Malaylar gibi terlikle yürümeye başladım. Zaten hava sıcak. Ve anladım Malaylar niye genelde terlikle yürüyorlar. Ayakkabı güvenliği yokmuş. Can güvenliği var <laughs> ama ayakkabı güvenliği yok. Evet, notlarımız arasına aldık bunu. Bu dil kursuna gidip geliyorum. Kuala Lumpur'un merkezinde Petronas İkiz Kuleler var arkadaşlar. Petrol şirketinin ofislerinin olduğu İkiz Kuleler. 1998-2004 yılları arasında da dünyanın en yüksek ikiz gökdeleni unvanına sahipti. Ben de orayı 2005'in ilk aylarında görmüş oldum. 452 metre yükseklikte asansörle 50. kata kadar çıkabiliyorsunuz. Oradan şehri görebiliyorsunuz. Ben de gidip ziyaret etmiştim Petronas İkiz Kuleleri. O beni davet eden arkadaş demişti ki hocam bu ülkeden şair çıkmaz. Niye demiştim? Ya görmüyor musunuz sürekli sıcak dedi. Yani öyle bir iklim ki dedi. Ya kar yok, yapraklar sararmıyor, yaprak düşmüyor. 12 ay günün 24 saati sürekli sıcak. Geceyle gündüz arasında çok fazla bir sıcak farkı yok. Fakat sonra ben baktım Malayların da şairleri varmış canım. Yani literatüre girmiş bir en azından 5 büyük milli şairleri var. Onların da bağımsızlık olayları olduğu için 1950'lere kadar İngiltere'nin sömürgesi olarak yaşamış. Demek ki o dönemlerde özellikle 30'lu 40'lı yıllarda doğan, büyüyen, gelişen şairler olmuş. İngiltere sömürgesi olduğu için trafikte İngiltere sisteminin aynısı. Direksiyonlar sağda, trafik soldan akıyor. Fakat mimari harika. Özellikle Kuala Lumpur çok güzel bir mimari sisteme sahip. İnsanlar güler yüzlü, tebessümü sadaka olarak düşünüyorlar. Kampüste dedim ya sosyal imkanlar çok fazla. Yani haftanın belli günleri futbol oynuyoruz ama sahada yani Uzak Doğu'nun farklı ülkelerinden öğrenciler var, Afrika'dan var, Asya'dan var, Amerika'dan var, Avrupa, her taraftan. Uluslararası böyle bir community ile futbol oynuyoruz. Kavga yok, gürültü yok, itiraz yok, golleri sayma yok, maksat ter atmak deriz ya hani sporda. Hakikaten maksat ter atmak. Çok centilmen bir ortam. Böyle bir ortamda futbol oynuyoruz. Bir gün İstanbullu bir gençle tanıştık futbolda. Ya çok agresif futbol oynayan bir genç. Bu gençle daha sonra kampüste karşılaştığımızda dedim ki nasıl gidiyor futbol? Dedi ki hocam dedi Biz lider milletiz dedi. Niye dedim? Hocam ben ne dersem o oluyor futbolda. Öyle mi dedim? Evet dedi. Ya bir çift aldım, malayı kaldırdım, attım, gıkı çıkmadı dedi. Vurdum dedi, gol müydü değil miydi falan. Gol dedim, herkes tamam gol dedi. Ben ne dersem o oluyor futbolda hocam dedi. Biz lideriz dedi. İyi peki dedim. <laughs> Ya ben de futbol oynuyorum ama hiç öyle bir ortam yok. Yani itiraz edecek bir şey yok zaten. Çünkü herkes çok sakin. Aradan birkaç hafta daha geçti. Bu İstanbullu gençle, iddialı gençle, lider gençle karşılaştım. Dedim nasıl gidiyor futbol? Hocam dedi ben artık aralarına almıyorlar ya. <laughs> Ya her kültürün kendine ait davranış şekilleri var. Her ülkenin farklı refleksleri var. Buna dikkat etmezsen, bunu anlamazsan, bunu algılayamazsan böyle dışarıda kalırsın. Kırmızı kartı görmüş olursun. Şimdi kırmızı kart moda ya. Uzak Doğu'da adres sorulmaz diye TRT'de de bir programa rastlamıştım ben gitmeden önce. Hatta bunu duyan birisi, Türkiye'den giden birisi bunu denemek istemiş. Yolda aracını durdurmuş. Orada oturanlara Malatya ne tarafta diye sormuş. Malaylar rastgele bir tarafı tarif etmişler. Ben de bunu deneyimledim. Ya Kuala Lumpur'da yürürken gideceğim yönü herhalde şaşırdım, kaybettim, adresi bulamadım vesaire. Orada bekleyen 2-3 polis vardı. Polislere sordum. Polisler başladılar kendi aralarında konuşmaya. Hatta biri telsizle bir yere sordu adresi falan. Biri bir tarafı gösterecekti ki biri diğer tarafı gösterdi. Ben dedim tamam anlaşıldı. Bunlar bilmiyorlar. Kültürde şöyle bir şey var arkadaşlar. Bilmiyorum demek ayıp. Bilmiyorum demiyorlar. Bir şeyi yapamayacaksa yapamıyorum demiyorlar. Zamana yayıyorlar. Kültür bu. Bunu böyle kabul edeceksiniz. Deneyimledim ve gördüm hakikaten adres sorulmazmış. Mutfak kültüründe chicken and rice meşhur. Tavuk ve pilav sürekli. Yani çok aşırı yerler. Hello again. Yeah. <laughs> Yeah. Very lovely. <laughs> Thank you. Evet. Malay değil bu da İngiliz ama İngilizler de güler yüzlü. Evet, tavuk, pilav, zaten pirinç tarlaları meşhur bölgede. Ama pirinçleri veya tuzsuz ve böyle haşlanmış bir tat çok sevemedim ben. Arkadaşlar üniversitenin kampüsünde farklı ülkelere ait köşeler var. Türkiye'den gelen birisi de orada, herhalde Antepliydi. Bir köşe açmış. Lahmacunu, efendim kebabı, ekmeğiyle böyle harika bir köşe. Gider otururdum, yemek yerdim. Bir gün bir Çinli gençle oturuyoruz masada. Ona bir ayran ikram ettim. Ayrandan ilk yudumu aldı fakat kaldı.
Yutamıyor. Kaldı. Yutamıyor. Ve sonra çok zor yuttu. Çin işkencesi meşhurdur ya. Çinliye ayran işkencesi yapmış oldum. Sonra anladım ben. Onlar ayranı şekerli içiyorlarmış. Dolayısıyla bizim tuzlu ayranı genç içmekte çok zorlandı. Zaten devamında getiremedi ve içmedi. Yine yemek kültürüyle alakalı bir iki anekdot daha var. Üniversite kampüsünde çay alacağız o arkadaşımla birlikte. İşte ben biraz da pratik yapma hevesiyle bir şeyler söyledim. Yani diyelim ki işte iki çay alacağız. Biri limonlu olsun, biri bilmem şöyle olsun, biri açık olsun gibi bir şeyler söyledim. Arkadaş dedi ki olmaz öyle hoca dedi. Niye dedim? Anlamaz dedi. Anlamadım dedim. Senin bu söylediğini anlamaz dedi. Çok kompleks dedi bu. E nasıl yapacağız dedim. Şimdi beni takip et dedi. Bize bir açık çay ver dedi. Bir açık çayı getirdi. Şimdi bir limonlu çay verdi. Siparişler parça parça. Dedi ki karışık anlatmayacağım. Ama dedim bu karışık değil. <laughs> Dedi ki bunlara karışık geliyor. <laughs> Ki bunu daha sonra bir daha deneyimledik. Parkta oturuyoruz 3-5 kişi. Herhalde dondurma yiyecektik. Bir genç geldi gülümseyerek. Şimdi sipariş alacak. Başladı herkes kim ne istiyorsa dondurma siparişlerini vermeye. Genç gülümseyerek kafa sallıyor. Gitti. Tekrar geldi. Elinde kağıt ve kalem. Gülümseyerek masaya bıraktı. Dedi ki o istediklerinizi buraya bir yazar mısınız? <laughs> Sipariş alamadı. Çünkü yani iki tane çayın siparişini <laughs> alamayan insan 5-6 kişinin dondurma siparişini nasıl alacak? Arkadaşlar her kültürün davranış şekilleri farklı, refleksleri farklı. Dolayısıyla farklı kültürlerin bu davranış şekillerini algılamak lazım. Herhalde bu turların da bana kattığı en önemli faydalardan birisi farklı kültürleri görüp farklı refleksleri, farklı davranış şekillerini algılayabilme artısı oldu. Malezya'dan aslan meyvesini konuşacağız. Meyvelerin kralı. Nasıl bir şey bu? Yani büyük dikenli kabuğu olan, aslanın onu yemek için yüzünü gözünü kan içerisinde bıraktığı, çok sevdiği aslan meyvesi veya meyvelerin kralı durian. Sarımsı, krem rengi, kokusu çürümüş soğan, sarımsak kokusu, tatlı vanilyamsı bir aroma tadı var. Çiğ yenebiliyor, dondurmayla, tatlıyla veya hatta yemeklerle yenebiliyor. Kötü kokudan dolayı taşıma yasak. Toplu taşıma araçlarına alınması yasak. Özellikle uçaklarda taşınması yasak. Biz o yasağı deldik, anlatacağım.
Yani bir aracınızda bagajda durian varsa ve bunu bilmeyen bir arkadaşınız araca bindiyse ve yabancıysa, ilk defa gelmişse, ya arkadaş camımı açsak yani ağır bir koku var diyebilir. O kadar ağır bir kokusu var. Hatta yurt dışına eğitime giden Malay ve Endonezyalı gençler için şöyle bir şey anlatılır. Memleket hasretini çöp kutularını koklayarak gideriyorlarmış <laughs> diye bir espri yapılmıştı. İlk nasıl yedim ben? Üniversite kampüsünde İstanbullu bir genç bana dedi ki hocam size çok özel bir meyve ikram edeceğim. İyi hadi bakalım dedim. Geliyorum dedi, gitti. Arkadaş biraz sonra bir ağır koku yayıldı. Durian'ın kendisinden önce durian'ın kokusu geldi. Hakikaten çok ağır bir koku. Getirdi, koydu. Hocam buyurun dedi, yiyelim. Dedim yani bunu nasıl yiyeceğiz? Dedi ki koku ağır olabilir ama tadı çok güzel. Bir deneyin lütfen dedi. Aldım. İlk dilimi ağzıma attım. O ağır koku devam ediyor. İlk başta bir kekrimsi bir tat geliyor. Fakat sonra inanılmaz bir tat. İnanılmaz bir lezzet. Yedikçe yiyesiniz geliyor. Zaten bağımlılık yaptığı da söyleniyordu. Aslanın yüzünü gözünü kan içerisinde bırakacak derecede Durian'a saldırması da o yüzden diye söylenirdi. Endonezya'yı ziyaretimde, ikinci ziyaretimde onu burada anlatayım. Jakarta'dan Singapur'a, Singapur'dan İstanbul'a uçacağım. Arkadaş dedi ki size bir meyve kolisi yapalım, meyve götürün. Eşe dosta ikram edersiniz. E peki dedik. Yalnız dediler durian'ın taşıtlara, uçaklara alınması yasak. Biz onu o meyve kolisinin içerisinde en ortaya alüminyum folyoyla sararak küçük bir parça yerleştirdik. Götürürsünüz, durian'ı eş dost yer. Peki dedik. Normalde yasakmış uçağa alınması. Jakarta'dan Singapur'a uçtuk. Koliler sonraki uçakla gelecekmiş. Bir karışıklık olmuş. Anons yaptılar. Dediler ki problem yok. Siz İstanbul'a uçuyorsunuz. Koliler diğer uçakla gelecek. İstanbul'a indim. Tekrar bilgi geldi. Singapur uçağı Atina'ya uçtu. Atina'dan İstanbul'a gelecek. Bir iki saatlik kadar bekleme sonrası eşyalarınızı alabileceksiniz. Arkadaşlar bekliyorum. Şimdi valizler gelmeye başladı. İnanır mısınız? Ben daha henüz benim valizi görmeden önce koku geldi. Durian kokusu. Ve sonra çanta geldi. Çantayı aldım. Neyse ki takılmadı kontrole montrole. Çantayı aldım. Sonra bir de o İstanbul'dan Erzincan'a gittik mi? Erzincan'a kadar götürdüm. Eşe dosta dağıttım ama o gecikmeden dolayı bazı meyveler biraz bozulmuşlardı. Böyle ilginç, kokan bir hatırayı da sizlerle paylaşmış oldum. Burada isterseniz bir ara verelim Malezya turuna. Sonraki videolarda devam edelim. Teşekkür ediyorum.